Selam gençler, ben oyun kutusundan Gaming Toy.
Niye?
Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Speed Builders oynayacağız. Yanımda Turkish Gamer kanalından Mehmet var. Mehmet, hoş geldin. F5'ten çıkmayı unuttum lan, öyle doğru yok. Alo, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Yanımıza bir <laughs> manita geldi.
<laughs> Ya
<laughs>
Gel bak kızım nerede oynuyor.
abi yürü. Hoş bulduk. Arkadaşlar Turkish Gamer kanalına abone olmayı, benim kanalım daha yeni, daha 2 video 5 abone.
Of.
Hemen abone olmanızı tavsiye ediyorum.
<laughs> Gençler, görüyor musunuz?
Şu an bu videoyu kapatıp Turkish Gamer kanalına gidin.
Prim kasıyor ya.
Turkish Gamer kanalına gidin.
<laughs>
Turkish Gamer kanalında benim videolarımı izleyip like atın, abone yapın, abone olun.
Abone yapın gel.
Hemen videoyu kapatıp yapabilirsiniz.
Ya abi <laughs> bak. Ya hayvan gibi prim kastı ya.
Nasıl olsa arkadaşlar. <laughs>
Böyle prim ben görmedim gençler, siz gördünüz mü yani? Ya bu arada videoya dediğim gibi like atın demedim aslında. Neyse şimdi dedim. Like atın yani o kadar.
Ondan kanalın abonesi yok.
<laughs> Oğlum daha ilk videom bu arada söylemeyi unuttum.
Ben de ondan abonesi yok dedim.
Ya tamam. Ondan demedim ama neyse çaktırma.
Yahu he he.
Dur. Lan oğlum ben <laughs> videolarda gençler nedense videolarda diyor aa mükemmel yaptım lan. Neyse.
<laughs> Aynen.
<laughs> Abi
Kanka yan yana nasıl hissediyorsun? Arkadaşlar Turkish Gamer kanalının bu arada profil resmini söyleyeyim.
seni gördüm daha kötü oldu. Ya <laughs> gençler boş verin.
İkinci sırada Zula profil resmi var. Hem iki resmi de Turkish Gamer'le Zula.
Of.
Tamam, zaten Hasan Can diye bir elendi.
<laughs> Adam bildiğiniz prim kastı. Geldi ya, önümde geçti, prim kastı. Tamam bu easy.
Ya abi easy. Şimdi easy diyecek de yapamayacak.
<laughs> Hayır abi ben bunu yapıyorum. Bunu yapamayan kel olsun <laughs> falan diyeceğim, neyse dur.
Evet. Bunu yapamayan ne diyelim? Bunu yapamayan şeydir.
Kel olsun.
Ne?
<laughs>
Yok, bunu yapamayan ne olsun?
Sen olsun. Yani kötü olsun. <laughs> Neyse tamam.
Bunu yapamayan İlhan arkadaşlar. Eğer şu an benim kanalıma ve onun kanalına abone <laughs>
Ya yeter oğlum, kasacağın kadar kastın ya. Gülmekten oynayamıyorum.
yorumlara hemen yazınız. İşte bunu yapamayan şey olsun diye.
Gençler bu arada daha fazla Speed Builders gelmesini istiyorsanız şu anda like atın. Oha herkes yaptı la. Oha.
Ya abi en sevdiğim
Şaşırdım. Abi sarı, yeşil, 2 mi? 3.
kastı ya biraz.
Mavi abi çok zor ya. Mavi.
Şöyle yeşil şuraya.
Abi sarı mıydı? Ha.
Arkama kırmızı şöyle ha.
Sarı tek blok. Dur yeşil. Yeşil.
Aynen abi.
Abi kırmızı neredeydi? Ha şuradaydı değil mi? İki katlı mıydı?
Şeyin
Lan perfect gelmedi.
ya bilmiyorum.
Oğlum perfect olması lazım bunun. Perfect.
Ha, hayır.
Perfect.
Abi Kaymana Kemal Aliyev. Ne kadar benziyor lan adları.
<laughs> Kaymana ne ya? Kaybana. <laughs>
Kaybana. Yalnız Kaybana.
Kaybana. Oğlum ben niye perfect yapamıyorum? Ne yanlış?
Ben de niye yapamadım? Aa şu taraf olacak. Ay abi ben ne yapmışım biliyor musun?
Abi.
Maviyi sol tarafa yapmışım, sağa yaptım. Sen de sarıyı köşeli yapmışsın. Sarı köşeli olmayacak.
Nasıl olacak?
Bak abi bir blok olacak.
Abi ya 83 verdi.
Evet.
Yuh. Yuh. Neyse. Dur bakalım.
Abi ben maviyi karıştırdım.
Ha bu easy ya.
Ha bu easy easy.
Bu easy de. Abi ya. Bu arada yorumlarda hangi şey gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz.
Ha, arkadaşlar yorumlarda benim kanalımı beğendiğinizi belirtmeyi unutmayın.
Ya yeter ya. <laughs> Kapatıyorum. Dur dur. Oynayamıyorum yarım saat.
<laughs>
<laughs>
Videoyu durdurmadın değil mi?
Hayır. Biraz sonra durduracağım. <laughs> Yeter.
<laughs> Arkadaşlar burada çıkmadan belki <laughs> burada şimdi bu videoyu kapatın ve benim kanalıma gidip abone olun.
O kadar prim kasar. Tam prim kasarsın da. <laughs> Ya sus.
Benim kanalıma 5 basar çünkü. Ne 5 oğlum 5. Gerçi 5 basar çünkü abone 5.
5000. Ha ha ha. Oha oğlum. Bu el herkes iyi lan. Anam ya. Bu çok zor.
Ana.
Üçlü.
Göble göble göble.
Gubili gubili gubili. Dur bu çok zor ya. Ana. Düştüm mü la? La.
Şöyle.
La. Dur bakalım. Allah <laughs> oğlum koyacağıma kırıyorum ya mavileri. Dur. Nasıl daha bu ya? Gözünü seveyim. Unuttum.
Sen gibi.
Yani güzel. <laughs>
Ya he he.
Şimdi bana bir tane blok lazım.
Ne ara perfect yaptınız lan?
Oh, kaymana yalnız bize kayar yani. <laughs> Onu diyeyim.
Kaymana. Abi benim adım Kaymana'ydı.
Kaymana. Kaynana.
Hep bana kayarlardı. Abi perfect yapamayacağım.
<laughs>
Şöyle.
Perfect'i bırak. Elenmemek için şu an ben...
Ah, ah bir tane blok kanka görüyorum bak neresine koydum blok gagasına.
Ha öyle mi? Oğlum ben gözüm...
Kanka,
<laughs> 50 aldım lan, eleneceğim.
abi sen ters yapmışsın kuşun yönünü.
<laughs> Abi ya. Ne yaptım ben? Abi bu rokette ben perfect oluyorum.
Ben de ilk üçteyim şu an.
Niye elendim ya? Ya oğlum ben videoda nedense kötü oluyorum.
Ya ben şu sol üstteki
Ben mindfuck geçiriyorum. Dur. Kazanma 12 normalde. Mükemmel uyum. 159 kaybetmeyi boş verin. Sakın durdurmayın ve <laughs> konuşamıyorum.
<laughs> Arkadaşlar hemen videoyu kapatın, bu çok benim kanalıma açın.
Ya hayır. <laughs> Yeter. <laughs> Yeter ya.
Birimin dibine vurdu adam.
Şimdi kanka. Kaymana yalnız kızmış ha.
Oh.
O kaymana, haymana.
<laughs> Kaymana, kaymana.
Kaymana, kaymana. Haymana, haymana.
Abi ya.
Abi sen haymanayı biliyor musun?
Kaymana. Kaynana. Kaynana.
Ertuğrul Gazi'nin anası.
Oğlum bunu nasıl yapamadınız? Bu çok easy ya. Ben burada full perfect oluyorum.
Oh!
Oha.
Oh, elenebilirim. Ben eleneceğim değil mi lan?
Elen inşallah dermiş. Kardeşim ne?
Eleneceğim kardeşim. 40 70.
<laughs> GG.
<laughs>
<laughs> Kaç aldın sen?
70.
<laughs> Neyse gençler. <clears throat> Evet, bu arada <laughs> videomu bitireyim ben.
Ya az önce niye bu çıkmadı?
<laughs> Neyse. Evet gençler.
Arkadaşlar şimdi kanalı kapatıp benim kanalımı açıp video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Videoyu sevdiyseniz ya <laughs> yeter ya biraz.
Kanalıma Turkish Gamer ve Zula profil resmi var, unutmayın. İkinci sıralarda olabilir çünkü daha 5 abone.
Linke koyacaktım, koymayacağım gençler, aramayın.
Şimdilik bugünküden bu kadar.
<laughs> Neyse koyacağım.
Gençler o koymasa da siz bulursunuz. Siz gönüllerin şampiyonusunuz.
Bulamazsın oğlum, Turkish Gamer kanalı adında bir sürü şey var. Neyse gençler, kaymana herkese kayıyor.
Kaymana. Kaymana iyi kayıyor.
Neyse gençler.
<laughs>
<laughs> Aynen ya. Dur. Neyse gençler. Oha.
İkisi de perfect.
<laughs> Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Perfect. Ha bunda bir perfect yapamayacak. Bu da bu.
Videoyu beğendiyseniz like atın. Kanalımı sevecek olursanız ne ya, bir dakika.
Dur videoyu kapatma.
<laughs> Severseniz
Videoyu kapatma. Birinciyi belli yapalım.
<laughs> boş ver.
Oo Gaming 2, ne haber?
Oğlum ben daha videoyu bitiremedim. Yarım saat oldu. Bir dakika. Neyse o kadar.
Videoyu bitirme abi. Birinci belli olsun. Birinci belli olsun. Bak gözüne vururum bak. Bak karşındayım şu an, bak gözüne vuruyorum.
Balıksın sen şu an. Ben normalim.
Sen de balıksın.
<laughs> Hayır şu an ben normalim.
Balık. Ama nedense F5'e bastığımızda skinimiz gözüküyor.
Videoda bak ben normalim. Ben normalim ben. <laughs>
Oğlum sen balık.
Kaymana yalnız bu adama kayar ben diyeyim.
Abi bu adam da iyi yalnız şu an.
Adam hiçbir şey yapamadı baksana abi.
Abi emin misin? Evet, kaymana son sıraya çekerse perfect mi?
Evet abi.
Arkada var mıydı? Evet. Arkayla buraya çekse perfect.
Kanka <laughs> neyse bize ne lan bunlardan ben. Neyse gençler videoyu ben kapatıyorum. <laughs> Evet kaymana kaydı.
Dur kapatma, bir şey yazdım chat'e. Hemen okusunlar.
<laughs> Neyse ben kapatıyorum gençler.